Gibi nasıl oluyor? Ne yapıyorsun mesela? Oğlum dolandırıcılık şeyleri, şeyleri ise onları da bak sövüyorum. Tamam, bekliyorum. Hı hı. Hmm. Oğlum daha daha dövüşmedik. Daha birbirimizi sikeceğiz. Evet. Daha birbirimizi sikeceğiz. Demedim mi beni vuracaksın otogarda? Daha onlar var. Yo dedim, bıçaklarım, bıçaklayamazsam vuracağım dedim. Tam olarak öyle dedim. Önce bir vuruşsaydık oğlum. Neyse, sen bu göt korkusuyla biraz daha gidersin. Tekrar ananı sikeyim. Kendine çok dikkat et. Seni çok sevdim.
Dur oğlum, bilgilerini topluyorum daha bekle. Nereye gidiyor?
Başka bir şey kaldı mı?
Bir iki dakika bekle, bilgilerini topluyorum.
Başka bir değer aklına gelirse söyle, ben gelip söyleyeceğim, tamam mı? Sözüm olsun sana. De ki buna sövmeyi unuttun de, ona şey yapayım. Tamamdır. Hadi kendine çok dikkat et. Öpüyorum tontiş yanaklarını.